Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün Özbek pilavı yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Sebzelerimi hazırladım, yıkadım. Etimi yıkadım. altı tane soğanım var. Eğer soğan büyük olursa üç tane de yeterlidir. dört baş da sarımsağım var. O da iki tane büyükse yeterlidir. Küçüktür. dört tane hazırladım. Yarım kilo da havucum var. Önce havucumu doğrayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Özbek pilavı yapacağım. Soğanımı doğrayacağım şimdi. Hepsi doğrayıp hazırlayacağım şimdi. Sebzelerimi doğradım. Şimdi yapmaya başlıyorum. Tencereme yağımı ekledim. Etimi ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Etimi kavuracağım önce. Etim kavruldu. Soğan ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu çok lezzetli bir yemek oluyor. Soğanımız da pişsin. Soğanımız da çok güzel pişti. Havuç ekleyelim.
Havucumuz da pişsin. Havucumuz da pişti. Yeterlidir böyle. Baharat ekleyelim. Karabiber, kimyon, tuz, zerdeçal ekleyelim. Kaynar suyum var, ekleyelim. Şimdi sarımsak ekleyeceğim. Böyle yarım saat pişmeye bırakıyorum. Yarım saat pişirdim. Pirincini ekleyeceğim şimdi. Önce sarımsağı çıkaracağım şimdi. Yine de ekleyeceğim bunları. beş bardak pirincimi yıkadım. Ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu karıştırmıyoruz. Biraz daha su ekleyeceğim. Suyu yeterlidir. Sarımsağı ekleyelim.
Pişmeye bırakıyorum bunu şimdi. Bir bidon biber turşusu da hazırladım. Onu da açacağım şimdi. Pilavımız pişti. on dakika dinlendireceğim. Pilavımız yeterlidir. Sarımsağı çıkartalım şimdi. Karıştıracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah, barakallah. Çok güzel olmuş. Pilavımız da hazır. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Turşumuzu da açtık. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.